Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Serimizin üçüncü videosuyla karşınızdayım. J R'ye tıklayıp geldim. Burada videoya başlangıç yapmak istedim. Ee, birazdan J R'ye çekecek. J R'de umarım size gösterebileceğim güzel anlar, dakikalar, sahneler olur. Ee, J R'den çıkışta da Bolo Balrog Farm'ı deneyeceğiz klanla. Ee, bir boş bulabildiğimiz bir slota oturup orada uzun soluklu bir farm atmaya çalışacağız. Yani gittiği yere kadar ne kadar gider bilmiyorum ama olmazsa da zaten ben, e, gün gün kesitleri birleştirip sizlere paylaşacağım. Lafı çok da uzatmak istemiyorum. Haydi videoya geçelim. Günün J R'sine girdik. D B'miz de var, C C'miz de var. Güzel. üç okçuyuz. bir asas, iki tane de mage. Yani hızlı eriteceğimizi düşünüyorum mobları. Şöyle seri seri keselim, deva tekrardan kayda girelim. Dakika yirmi sekizde devaya koşuyoruz. Ee, fena değil bence ya. Rakip gelmemiştir diye düşünüyorum. Bir fırlayalım, koşalım bakalım. Buna bir hemen seri üçlü beşli girdik. Şu presi de kesiyoruz hemen. Bir manasını çektim bir tur. Rakipte mage yok sanırım ya. Emin olmamakla birlikte. Şunu da aradan ayıklarsak. <clears throat> Aynen. Rakipte mage yok ya. Toplanamıyorlar. Bir presman düştü mü toplanamıyorlar. Ee, güzel oldu. Şöyle sekiz dört. Evet, yine geldiler. Abi şu aradan bir sos takalım da. Tamam, şuraya bir kol geldi. Pres nerede? Pres'ine üçlü beşli girdik. Bu presine de giriyoruz üçlü beşli. Manasını da çektik. Dayanamaz abi üçlü beşli. Şu Warrior'da hemen üçlü beşli. Tamam. Genshi'yi de kesiyoruz. Abi şu Priest'ine ben bir gideyim yapışayım ya. Ne dersiniz ha? Kit yedi. Üçlü beşli tamam, düştü o. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Sana da bir ok. Abi on üç yirmi altı skor. Rakip tekrardan inmedi. iki silver, bir tane de blue ile J R'mizi noktalıyor. Bunları bankaya atalım, sonra devam edelim. Şimdi klanla Boro Farm'ına oturduk arkadaşlar. Ee, bizim parti harici bir, bir arkadaş daha var. Saati şöyle göstereyim. on otuz dört. Ne kadar dururuz bilmiyorum. Ne kadar duracaklar bilmiyorum. Gittiği yere kadar ben bu gece kasacağım. J R'den çıktık. Güzel güzel farmımızı yapalım. Bol droplar bizim olsun. Drop geldikçe ben tekrardan kayda gireceğim.
Yarım saat oldu. Şu anda bir drop yok. Demin bir baskın yedik. Ton attık geldik. Tekrardan toplandık. Devam ediyoruz. Dostlar bir saatin sonunda ilk drop'u aldık. Mithril Pauldron şöyle sağ alttan gördüğünüz üzere arkadaşın üstüne düştü. Farm'a devam ediyoruz. Yani bir saatte aldığımız iyi oldu. Yaklaşık saate şöyle bakayım. Bir buçuk saat daha farm atacağız. Bir buçuk saatin sonunda bakalım bir drop da alabilecek miyiz? Evet, e, yaklaşık iki buçuk saattir farm atıyoruz. İki buçuk saatin olmasına beş dakika kaldı. Yani şu an bir mucize yaşanmazsa bir tane drop aldık sadece. Kötü yani, burada iki buçuk saat sekiz kişi emek veriyoruz. Geni yaktık falandı filandı. Şanssızlığa geldi yine. Kendi şanssızlığımı klana da getirdim resmen ya. Klana da yaydım. Ya buranın hakkı bu değil çünkü biz iki buçuk saat boyunca yani üç dört kere falan darlandık, tonuna düştük. İyiydi yani, temiz döndük. Aralıksız kesiyoruz. Evet dostlar, artık slotu salıyoruz. Slotu salma vakti geldi. İki buçuk saat farm attık. İki buçuk saatte hiçbir şey alamadık. Yapacak bir şey yok. Çöpleri falan sattım. Çöplerden de üç dört tane para geldi de. Ee, bende geni yoktu. Arkadaştan geni aldım. Orada bir hesap karışıklığı vesaire. Ya sonuç olarak biz tatmin etmedi hiçbirimizi. Tabii ki tek tane, bir tane şey attı. Mitril attı. Ee, Mitril Pauldron payımızı alıyoruz şimdi. on altı M geliyor oradan. Bereket versin. on altı M'i de bankaya atalım. on altı M'i de bankaya attık. Bankamız şu anda güncel bu şekilde. Şimdi Boro'ya geldik. Klanla saat on elli dört. Bir saatlik bir farm olacak. Yani benim açımdan bir saat. Ben bir saat durup çıkacağım. Sabah çünkü iş var. Şu arada böyle bir tane iki tane drop alırsak muhteşem olur. İlk drop'u şöyle göstereyim. Mithril Helmet. Sadece daha on dakika oldu slota geleli. Hani bir elli dakika daha slottayım. Bir tane daha alalım ya. İnşallah bir tane daha alırız. Devam farm abi. Usta bir saate yakın oldu artık, benim salmam gerekiyor. Klandan başka bir arkadaş gelecek, onlar devam edecek. Ucuna kadar, son dakikaya kadar deneyeceğim ama bir iki dakikada atmayınca atmıyor ya. Çok şans. Artık yapacak bir şey yok. İlk beş dakikada aldık drop'umuzu. Bir on on beşe falan para gelir oradan da yine payımızı alırız. Bu şekilde, e, devam edeceğiz farmlara. Karakterimizi güçlendireceğiz, kasacağız inşallah. Güzel yerlere geleceğiz. Hedefimiz dokuz I B. Günün J R'sine girdik dostlar. Parti tatlı gibi duruyor ama bakalım tabii. Deva'da ben tekrardan kayda girerim. Rakip geldi. Şuna bir D B at sanki. Abi ne dedim de. Yok, D B'liymiş abi.
Şuna ben bayağı bir vururum. Oo, karşı, karşısı çok mage. İnanılmaz mage var karşıda. Bu bizim için çok iyi. Bizim var onun içinden geçer, içinden. Neyse. Tamam. Bu kilo aldım bak ben. Şunu birledi. Şuna vuruyorum. Vurmaya devam ediyorum. Hala bir low. Nereye gittiler? Tom mu attılar? Yok, sola T P attı. Of, yediği damage'e bak. Ben bunu keserim. Ben bunu keserim abi. Acayip damage yiyor. Wolf'um yok galiba. Bir wolf aldım. Hangisiydi lan o? Bu değil. Bu değil de bu da yiyor. Tamam olsun, olur. Olur olur, bu da olur. Valla ben mageleri oynuyorum abi. Priest'e oynamıyorum şu anda. Birliğe değil. Şunu üç beşe oturalım. Tamam. Bu düştü. Attığı gibi sekseni yapıştırdım. Ah, sek-, sekti mi? Ne oldu lan o? Lan pardon, kör atmışım ya. Şunu attı. Şuna bir seksen attım. D, Mali, D B yedim. Aldım hemen körümü. Şunu attı. sekseni yapıştırdım şuna. Ah, düşmedi lan. Hadi düşeceksin. Çok iyi. Çok iyi. Bizim okçuları böyle kestik. Bu da bende. Tamam, muhteşem muhteşem. Kim attı? Sen ölürsün zaten. Sen öleceksin zaten. Ah, varıyor. Nereye gitti? Ya çok mage karşısı ton alıyor direkt. C R'den çıktık. Şimdi C Z'ye geçiyoruz. Silver'ımızı, Green Gem, Black Gem. Bunları bankaya atalım. Geldik şimdi hemen bir boss'ları oynuyoruz. Her gün şansı denemek lazım abi. Bana çıkmaz demeyin, şansınızı deneyin. Aha, kutusu bizde be. Ama boş. Allah, Felon'un altına girdik. üç beş oynuyoruz Felon'un altında. Bizde mi? Dostlarım, geldik gene Bora'ya. Saatimiz on otuz sekiz. Ben bir bir buçuk saat arası bir durmaya çalışacağım slotta. Ee, yani uykuya direnebildiğimiz kadar yine duracağız. Seriden başladık. Bize bol droplar. Ee, drop aldıkça ben tekrardan kayda girerim. Yarım saat iki üç dakika geçti. Şöyle göstereyim. Henüz bir drop'umuz yok. Kesmeye devam edeceğiz. Umarım artık yani gelir. Boşuna kesmeyiz be dostlar. Videoyu kapattıktan iki üç dakika sonra drop'umuzu aldık. Mithril Helmet. Hayırlı uğurlu olsun. Hep böyle oluyor ya. Ya kaydı açıp kapatıyoruz, drop'umuzu alıyoruz. Çok iyi. Muhteşem. Kesmeye devam. Vallahi dostlar saldık salacağız. Aldık. Drop'umuzu aldık. Dragon Scale Armor Top. Göğüslük geldi. Bu arada darlama geldi. Şuna seksen gitti. Güzel oldu ya. Tam bir buçuk saatte olmak üzereyken iki üç dakika kaldı. Salıyordum ben zaten. Salacağım da dedim. <clears throat> Drop geldi. Güzel oldu.
Hemen şunları da keselim. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Şunu kesmeden attım. Tamam. Tamam. Geldi. Tohum atıyoruz. Evet. Daha artık da salarım. Drop'umuzu da aldık. Mis gibi oldu. Artık uyuma vakti dostlar. Güzel. Güzel dar, güzel drop oldu. Dostlar şimdi iki parti okçuyla P K atacağız. Şimdi partiler kuruluyor. Birazdan başlayacağız. Zaten iki parti okçunun gücünü diğer videonun da izleyenler bilir. Yarıp geçiyoruz ya. İki parti okçu candır abi. Duramıyor ya. Yani kimse karşımızda duramıyor. Şimdi partileri toparlayalım, başlayalım.
Mana çek. Torlu orası. Mana çek. Ben de çektim. on tutarsanız C C'ler. Z çevir. Fulledim. Rijelika konuşman lazım benimle.
Tamam kankam. <clears throat> Aldım ben.
Tara, tara önünü.
Fullledim ben, bırak.
Tara, tara önünü. Tara önünü. Sağdan suya gir. Suya giriyorsun. Suya giriyorsun. Diyorlar. Dağa bezobas vurmaya başla. Dağa doğru bezobas vurmaya başla.
On bende.
Torladım. Geri çıktım. Z çevirdim. Geri çıktım. Bir adım Z çevirdim. Döndün. Atak ver şimdi ilerle. Z'den dolduruyorum arkadaşlar. İsim bekleme. Z tara. Tek bir kişiye takılı kalma.
Dolduracağım ben, bırak.
Tek bir kişiye takılı kalma. Sollu çık. Şimdi sağ sol mage var. Bekle. Toplan. Toplan. Suya düşüreceğim. Toplan. Bende kal. Tepedesin. Tepedesin. Bende kal. Düş aşağı şimdi. Suyun içi sollu. Kütüğe doğru yarım düş. Yarım düş vurmaya başla. Yarım düş. Buradan Z vurmaya başla.
Aldım on.
Torlu. Torlu önün. Fullledim ben de ikinciyi. Tara, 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 tara.
On aldım.
Z tara. Z tara. Tek adamda kalır mısın? Z tara bak. Tam Taijin'i gör toplan. Dağlı şimdi Botman'a doğru düz koş. Kırmızı pelerini meleği görürsün bak. Solda da meşler vuracak. Olduğun yerde büyü. Sol tarafındaki meşlere buradan Z vuruyorsun. Zartürk'lere. Z'yi aldım bak. Küçülmüş. Z'den tara önünü. Tara önünü. Z bastığın içine sağdaki meş Strange D B'li. Z bastığın içine straight. Z bastığın Mor kulenin, mor kulenin üstünü geçme.
Tekli kule arkası geliyor.
Önüne Z vuruyorsun. Büyü vurmaya başla. Çektim manalarını.
Kör. Aldım onu.
Torlu. Tara.
Aldım.
Tara. Tara. Tara.
İki bende.
Tara. Fikseri.
Aa, Atay abi bir şey kapı çaldı, geliyorum ben, bilgin olsun.
Start Tamam. Tara önünü. Tara önünü. Kalmadı zaten bir parti dolu. Tek kule arkası mage geliyor. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Kulenin arkasından dön. Dön, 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 dön. Mage'leri götürüyorum bak. Dön. Dön. Hemen önüne Z vuruyorsun. seksen C S serbest. Bas Z'ye.
Aldım onu.
seksen C S serbest. Düşür buradan. Düşür buradan. Düşür buradan.
İki bende.
Aynı toplandığın yere geri dön tekrar. Toplandığın yere geri dön. Sağına meleğe vurmaya devam et.
Doldurdum.
Yukarıdan düşen mage'lere mana çektim. Taramaya devam ediyorsun önüne. Manalar yok. İleri doğru torlu tara. Tara. Z bas. Z bas. Dön arkana. Dön arkana. Dragon'un arkası bak. Agresifin üstüne doğru torlu otur üç beşe. Komple otur. üç beşe otur. Nefes aldırma oraya. Sap düştüm. on aldım havada. Yetmedi. Çektim manalarını.
İkinci on bende.
üç beş, üç beş, üç beş, üç beş. Haydi. Haydi. dokuz altmış, on havada.
dokuz yüz altmış aldım.
Havada on. Hadi abi. Nasıl adam düşmüyor burada? İki parti vuruyoruz ya. Tor.
Sap. Z bastım. The Baba D B Malis. Düşür. Düşür. dokuz glevle içinizde açıkta. Aldım on. Tara. Tara. Nefes aldırma orayı. Vurarak geç. En arkadaki dollunun üstüne doğru. Yürü ortadaki quest'i press'in üstü birledim. Önüne doğru torlayacağım. Ice'lere dön. Ice'lere dön. Bezo bas. Çabuk bezo bas. Önüne doğru bir tor uzattım. Koşu yollarını. Elimi kırdı. Bir daha Z çevir. Bir daha Z çevir. Dragon'u kes. Torlu önün. Hemen Dolly'yi kesiyorsun en ileride sağda açıkta. T P M düşsün diyorum lan. Alo. Bassa'ya devam et önüne doğru. Karşı Oktober'ın arkası. Gördün toplanıyor. Çulluklar. Tara önünü. Tara. <clears throat> Hemen erkek pres malisti yapıştır. Eli kalkmaz onun. Yapıştır yapıştır. Öndeki D B'li. I get Casper sola çevirdin. Kal. Düz koşmaya devam et. Jale'nin üstüne. Devam et. Düz koş. Düz koş. Düz.
Arkadaki L R Priest.
Solun kuleye doğru okçu var.
Hemen döndün abi.
Evet dostlar, görevi bitirdik artık. Yani üçüncü görev yirmi yedide kaldı ama olsun. Bunu artık sonuna yaparız. Saldık. bir saat on dakika falan kestik. iki parti ile yüz yirmi yedi kill almışım. Bence gayet iyi. Evet, şimdi Mitril kafalık ve Dragon göğüslüğün payını klan başkanımız bize verecek. Satılmış işlemler güzel. Çok hızlı satılıyor, güzel satılıyor. otuz beş buçuk bize pay düşmüş. Bereket versin. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, Pandora Human kralımız Jagey şimdi bir etkinlik yapıyor. P bir C bire J R giremeyenleri çağırdı. Ee, ben böyle yazıyı görür görmez fırladım. <laughs> Geldim, trade atabilir dedi. Şurada bekliyordu. İlk trade atan kişi olabilirim sanırım veya ikinci. Attım direkt beşe mi koydu, okeyledi. Şimdi herkes adama trade atıyor. Sağ olsun. Güzel bir etkinlik yapıyor kendince. Faydalı yani, en azından telafi ediyor J R'e giremeye, giremeyen kişileri. Dostlar, farm için tekrardan slota geldik. Saat on kırk. Bugün de inşallah droplarımızı alırız. Şu an bir K S var ama slotta umarım K S'ye de gönderirsek rahat rahat farmımızı atacağız. Ne kadar duracağız bilmiyorum. Ne kadar duracaklar da bilmiyorum. En son durduğumuz süreyi zaten ben yazıyorum her zamanki gibi. Ha, slot beş ile başladı bize. Güzelliğini yaptı. Kutular bizde. Ben drop aldıkça tekrardan kayda gireceğim dostlar. Evet arkadaşlar, dakikamız on bir on bir. Dragon, Dragon Scale Armor topu aldık. Hayırlı olsun bize. Slota geleli bir kırk dakika falan oldu. Güzel. Böyle devam. Bol bol devam. Arkadaşlar genideydim. Yaklaşık bir on dakika önce falan drop alınmış. Mithril Pauldron. Şu anda K S C'sini ekrana veriyorum. Onu ben yakalayamadım ama sağ olsun arkadaşlar drop'u almış. Şey, K S C'yi almış. Size gösterebildim. Ee, çok güzel oldu. Yani bir saat ya da elli dakika falan olan sürede başlangıç saatini tam hatırlamıyorum ama iki drop aldık. Bugün hızlı gidiyoruz. Kasmaya devam abi. Güzel.
Evet dostlar, farmı bitirdik. Şöyle göstereyim. iki saate yaklaştık diyebiliriz. Herhangi bir drop'umuz yok başka. O droplar bize yeter. Yine iki dropla iki saati kapatıyoruz, noktalıyoruz. Ya bu bölüm için artık son farm olacak bu. Son farmımızı göstereceğiz. Toplamda ne kadar attık şu anda bilmiyorum ama bir bakmam gerekiyor, bir toplam gerekiyor. Bir altı saate yaklaşmışımdır. üç dört günün, e, farmının toplamıyla toplamda ne kadar kazandık her şeyi ben size tek tek göstereceğim. E, şimdilik bu şekilde şu çöplerimizi de boşaltalım. Bayağı bir çöp birikti üzerimde. Size şöyle üzerimi, bankamı göstermek istiyorum. on dört G B zaten seriyi takip edenler bilir. Bir cebimizde var. O pazar çarında oradan ufak tefek üç beş M pazar döndürmeye çalışıyorum onunla. iki yüz elli iki M burada nakit var. Ayrıca Mithril göğüslük ve Dragon göğüslüğün payları da gelecek. otuz otuz beş M civarı bir şey gelir diye düşünüyorum. Ayrıca de bir gün pazar diyeceğim. Pazar açıp şunları satacağım. Yaklaşık tahminimce dört G B falan, şu anda bir dört G B'lere ulaşmış bulunuyoruz. on dört G B'de cebimizde var. on sekiz G B'lik bir bütçemiz var. Hedefimiz I B dokuz arkadaşlar. I B dokuza kadar, e, fazla farm atarak, yani maksimum derecede farmla görevlerimizi, etkinliklerimizi aksatmadan paramızı biriktireceğiz. Ufak tefek heyecanlar zaten yaşayacağız. İlla ki yaşarız. Yani heyecansız olmaz. Upgrade, kutu kırma vesaire. Onları da pas geçmeyeceğiz. Bu şekilde hedefimize adım adım ilerleyeceğiz. Dostlar, video bu kadardı. Üçüncü bölümümü burada bitiriyorum. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar diliyorum.